Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde bulunan Fırat Köprüsü üzerinde iki hafif ticari aracın çarpışması sonucu meydana gelen kazada iki kişi hafif yaralandı.
Kaza akşam saatlerinde Birecik ilçesinde bulunan Fırat Nehri üzerindeki köprüde yaşandı. Edinilen bilgiye göre henüz sürücüsünün ismi öğrenilemeyen sıfır bir D F P doksan üç plakalı hafif ticari araç seyir halindeyken köprü üzerinde arıza yapan sıfır üç B T yedi yüz on plakalı araca çarptı. Çarpmanın etkisiyle araçlarda maddi hasar meydana gelirken kazada iki kişi hafif yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine giden sağlık ekipleri yaralanan iki kişiyi yapılan ilk müdahalenin ardından Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle aksayan trafik araçlarının yoldan çekilmesiyle normal seyrine döndü. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.